Evet, e, Xiaomi on bir resmi olarak tanıtıldı. Yani bir ay öncesine kadar bu telefon resmi olarak lansmanı düzenlendi. Resmi olarak bu telefon çıktı ve satışta. Ama satıştan kastım şu değil. Bu telefonu şu anda, yani bu videonun çekildiği tarih itibariyle, yani on bir Ocak itibariyle baktığımız zaman gidip MediaMarkt'tan, Hepsiburada'dan, ne bileyim Trendyol'dan bu gibi e, pazar yerlerine şu anda satın alamıyorsunuz. Çünkü Türkiye pazarına böyle bir resmi satışı şu anda sunulmadı. Bu sunulmayacak değil, sunulacak ama e, benim tahmini görüşüme göre Şubat ayında büyük ihtimalle artık Türkiye pazarında bu telefonu e, satışını görebiliriz. Telefonun en baştaki tasarımcı özelliği olarak telefonun ekranı sonsuz dediğimiz bir ekrana sahip. Telefonun hemen e, bu en üst taraftaki sol ve sağ, en alt taraftaki yine sol ve sağ tarafında olan o çeltiğin olduğu kısımda bir siyahlık var. Bu gerçekten hoşuma gitmeyen bir şey. Bunu e, Samsung'un bazı telefonlarında da görüyoruz. Ne bileyim Xiaomi'nin önceki versiyonundaki telefonlarında da görüyoruz. Benim hoşuma gitmeyen tarafı o siyahlık e, taraflar. Evet, ekrana geri geldiğimiz zaman ekranın hemen o sol tarafında, yani sol üst tarafında yirmi megapiksellik bir kamera konumlandırılmış. Telefonun tasarımsal özelliklerinden devam ettiğimiz zaman, telefonun arka kısmına geçtiğimiz zaman tabii ki de en başlıca e, dikkat çeken şey büyük bir kameranın, yani büyük bir kameranın artık oraya e, konumlandırılmış olması. O lenslerin boyutlarının büyütülmüş olması. Tabii ki bunun belli bir avantajı var. Şimdi telefonun tasarımsal özelliklerinden devam ettiğimiz zaman, telefonun arka kısmına baktığımız zaman artık farklı bir e, tasarıma gidilmiş. Artık cam dediğimiz tasarımdan çıkılmış ve e, biraz daha böyle derimsi görünümlü bir e, tasarıma gidilmiş. Bunu nerede görüyorduk? L G G dörtte görüyorduk ve nerede görmüştük? Başka Samsung tarafında Galaxy Note dört tarafı olması gerekiyor. O telefonda da bu özellikleri görmüştük. Ve gerçekten bu benim hoşuma gitti. Niye hoşuma gitti? Bu telefonu aldığım zaman ben kılıf takmadan bu telefonu istersem kullanabilirim. Yani arka tarafı çizilecek gibi bir derdim artık kalmadı. Ama bir tane dezavantajı var ve gerçekten bu da en önemli dezavantajı. Şimdi bu telefonun arka tarafına baktığımız zaman gerçekten büyük bir e, lensli bir kamera bizi karşılamakta. Yani şu anda piyasada olan e, amiral gemisi diyebileceğimiz o iyi telefonlara baktığımızda bu kadar büyük bir lens daha geçilmedi. Ve bunu Xiaomi on birde görmüş olduk. Şimdi dezavantajı ne? Ben bu telefonu kılıfsız bir şekilde kullandığım zaman masanın üzerine konumlandırdığımda lens arkadaşlar telefonun arka tarafına göre biraz çıkıntılı olduğu için telefonun üzerindeki kamera direkt yüzeye etkileşim haline geliyor. Yani yüzeyle etkileşim haline geliyor ve bu da ne demek? Telefonun kamerasının yani lensinin yüzde doksan dokuz derecesinde çizileceği demek.
Yani çizikten de kastım kılcal çizikler olur ve bu da e, tabii ki hiçbirimizin hoşuna gitmeyecektir. Bu gerçekten en önemli dezavantajı. Yani bir önceki söylediğim şeyi bu dezavantaj öldürüyor. Yani ben bu telefonu artık kılıflı bir şekilde kullanmam gerekiyor. Bu da telefonun o güzelim tasarımını yok ediyor. Yani içerisinden çıkan bir kılıfı var. E, bu kılıfla beraber bunu e, tabii ki kullanabiliyorsunuz ama yani o telefonun güzelim tasarımını yok ediyor. Yani maalesef bunu sadece Xiaomi yapmıyor. Tüm üretici firmalar bunu yapıyor şu anda. E, bunun önüne geçilebilecek bir e, önlem alınmadı. Yani ben de üretici firma olsam herhalde bununla ilgili bir önlem almazdım. Çünkü e, öyle bir önlem almış olsam herhalde telefon satışlarımda biraz bir e, düşüş yaşanırdı diye tahmin ediyorum. Neyse. Şimdi telefonun alt tarafına baktığımız zaman e, tabii ki Type-C kullanılıyor. Şarj aleti konusunda baktığımız zaman kırk beş dakikada e, işte elli elli beş wattlık bir hızlı şarjı destekliyor. Telefon gerçekten çok hızlı bir şekilde şarj oluyor. Bunlara geleceğiz. Şarj kısmına geleceğiz. Biraz da şu anda önden değinmiş oldum. Şimdi telefon hemen alt tarafına baktığımız zaman orada bir yazı bizi karşılıyor ve burada diyor ki Harman Kardon bir e, ses sertifikasına sahip olan ses sistemi kullanılıyor. Bu ne demek? Bu telefonun ses çıkışı gerçekten güçlü demek ve onaylı bir ses sistemi var demek. Yani ses konusunda bu telefonda hiç şüpheniz olmasın. Gerçekten güzel sesler elde edeceksiniz. Şimdi telefonun tasarımsal özellikleri bunlardı. Ve bu telefonun tabii ki beş G desteklemesi, ne bileyim diğer ağ ile ilgili baktığımız zaman beş nokta ikilik bir Bluetooth sisteminin içerisine konumlandırılmış olması, yani tamamen yeni bir teknolojiye sahip bir telefondan bahsediyoruz. Donanımsal özelliklerine geldiğimiz zaman bu telefonun içerisinde e, işlemci bakımından Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz amiral gemisi diye hitap ettiğimiz en son işlemci bu telefonun içerisinde görmekteyiz. Bu işlemciyle ne yapabilirsiniz? Yani bu işlemcinin teknik özelliklerine değinmeyeceğim. Bu işlemciyle arkadaşlar oynayamayacağınız oyun yok. Yani telefon üzerinde oynayamayacağınız oyun yok. Mesela şöyle düşünün. Bir oyun içerisindeki veya bir ekrandaki görmüş olduğunuz görüntünün bile işlenmesinde bu işlemcinin yüzde doksan dokuz yani yüzde yüz payı var diyelim. Gerçekten güzel bir işlemci var ve bu işlemcinin şu anda piyasadaki en yüksek, yani zirvedeki işlemci olduğunu unutmayın. Xiaomi'nin her zaman yapmış olduğu üzere telefonun iki tane seçeneği var. Bunlardan birisi işte sekiz gigabaytlık RAM olması ve diğerinin on iki gigabaytlık RAM'le gelmesi. Hafıza alanında da yine aynı şekilde iki yüz elli altı gigabayta işte beş yüz on iki gigabaytlık hafıza alanı desteklemesi. Hemen kontrol etmek istiyorum. yüz yirmi sekiz gigabayta iki yüz elli altı gigabayt olarak değişiyormuş. Pardon, yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir versiyonu varken Ekstra olarak beş yüz on iki değil on iki gigabaytlık RAM'de ise iki yüz elli altı gigabaytlık iki tane farklı seçeneği var. Tabii ki bunların arasında seçim yaptığınız zaman sadece RAM ve depolama alanında bir değişiklik görüyorsunuz. Ee, yani ekstra olarak işte telefon özelliklerinde şunlar değişiyor, kamerasında şunlar değişiyor gibi bir şey düşünmeyin. Öyle bir şey söz konusu değil. Xiaomi bunu her zaman yapıyor. Herkesin merak etmiş olduğu konuya gelelim. Telefonun kamerasına gelelim. Gerçekten de telefonun kamerasına baktığımız zaman büyük bir lens var. Bu büyük bir lensin bize avantajı ne? Hemen bundan bahsetmek istiyorum. Teknik özelliklerine geçmeden önce. Şimdi büyük bir lens olmasındaki avantaj şudur. Telefonda artık e, optik imaj sabitleyici dediğimiz bir olay devreye giriyor. Bu ne demek? O kameranın artık içerisinde belli bir eksen doğrultusunda, yani hareket ederken bunu dijital olarak değil de içerisinde fiziken bu kamera siz yürürken hareketlerinizdeki o titreşimleri önlemek için lens hareket ediyor. Yani yapmış olduğunuz çekimler daha titreşimsiz ve pürüzsüz bir şekilde çıkıyor. Bu da gerçekten güzel bir avantaj. Ya bu en önemli avantajlardan. Şimdi onun dışında kameraya baktığımız zaman o büyük, o görmüş olduğunuz ana kamera yüz sekiz megapiksellik bir kamera ve gerçekten Xiaomi'nin eski telefonlarına göre sanki işte sulu boya tarzında bir video çekmesi, fotoğraf çekmesini e, bu Bu yani bu telefonla bunun önüne geçtiklerini söyleyebiliriz. İşte o kameranın büyütülmesi olsun. Tabii ki bunu e, diğer şeylerde göremiyoruz. Yani diğer kameralara geçtiğimizde, örnek veriyorum ultra wide'e geçtiğimizde, yani geniş açılı çekime geçtiğimiz zaman bunu tabii ki yine e, o işte sulu boya tarzı çekimlerini yine yaşıyoruz. Ama ana kamerada yüz sekiz megapiksellik kamerada çekim yaparken bu olayı biraz daha e, düzelttiklerini söyleyebiliriz. Bu gerçekten güzel ve tabii ki yüz sekiz megapiksel olması fotoğrafı kırparken veya bu fotoğraf üzerine çalışırken e, size o detaylardan sizi yoksun bırakmıyor. O detaylara ulaşmanızı da sağlıyor. Bu da güzel avantajları. Önce ana kameramızın yüz sekiz megapiksel olduğunu tekrardan hatırlatıyorum ve bir nokta dokuz diyafram açıklığında olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Bu ne demek? Ee, içeriye daha fazla işte ışık alması demek. Gün içerisinde çekimler yaparken gerçekten e, size güzel sonuçlar verdiğini söyleyebiliriz. Yani diyafram açıklığı gerçekten bu konuda önemli. Şimdi kameranın e, video kısmına geldiğimiz zaman sekiz K desteklediğini söylemem gerekiyor. sekiz K otuz F P S'lere, e, sekiz K otuz F P S'lere varan bir çekim yaptığını söylemem gerekiyor. Hemen kontrol ediyorum. Yanlışlık olmasın. sekiz K doğru yirmi dört karede otuz F P S çekim yaptığını burada belirtmişler. Ve dört K kısmına geldiğimiz zaman otuz F P S ve altmış F P S olarak bunu değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki işte bin seksen kısmına da geldiğimiz zaman yavaş çekim, hızlı çekim tarzı şeylerini de görebiliyoruz. Ön kamerasına geldiğimiz zaman hatırlatmış olduğum üzere yirmi megapiksellik bir değer bize sunarken maalesef video kısmına geldiğimiz zaman bin seksende yani Full H D'de otuz F P S'lik bir değer bize sunuyor. altmış F P S, dört K F P S rakip kısmına baktığımız zaman bunları görebiliyorduk. Telefonun makro kamerasına geldiğimiz zaman bu telefon gerçekten de çok güzel değerlerde sunuyor ve ince detayları, o makro görünüm detayları bize gerçekten güzel veriyor. Ve telefonun işte o üçlü kamera kısmına baktığımız zaman gerçekten küçücük bir kameradan bu işlevi görebiliyoruz. Bu da güzel işler çıkarttığını, e, bize gösteriyor. Makro kısmına baktığımız zaman beş megapiksellik, e, diyafram açıklığına baktığımız zaman da iki nokta dört, e, diyafram açıklığı bize sunulmuş. Geniş açılı kameraya baktığımız zaman on üç megapiksellik geniş açılı bir kamera bizi karşılıyor. F yani diyafram açıklığına geldiğimiz zaman da iki nokta dört diyafram açıklığı bizi karşılıyor ve işte bu orana da baktığımız zaman yüz yirmi üç derecelik bir bize açı sunuyor. Bu da gerçekten güzel bir açı. Yani geniş açı kısmında da bize güzel işler çıkarttığını söylüyorum. Ama ana kısma, yani ana kameraya baktığımız zaman biz yüz sekiz megapiksellik değerleri ana kısımda görüyoruz. Yani o büyük kısımdaki kameradan biz bunları, bu değerleri, güzel değerleri alıyoruz. Şimdi telefonun genel olarak özellikleri bunlar. Sizi başka teknik detaylara boğmak istemiyorum. En son olarak batarya kısmına gelmek istiyorum. Bu telefon bize batarya olarak neler sunuyor? Bunlardan bahsetmek istiyorum. dört bin altı yüz miliamperlik bir batarya bizi karşılamakta. Bu batarya ne demek? Bize e, şu değerleri maalesef söyleyemem. Çünkü e, ekranın, işte kameranın genişliği, e, kameranın daha yüksek seviyelere getirilmesi, telefonun içerisindeki işlemcinin daha da arttırılması, ne bileyim ondan sonra telefonun içerisindeki grafik işlemcisinin altı yüz altmış Adreno altı yüz altmış e, segmentine çıkartılması, bunlar gerçekten de batarya kısmını tüketen şeyler ve en önemli e, bataryayı tüketen şeylerden birisi de tabii ki ekranın, e, tüket, ekranın bataryayı tüketmesi. E, tabii ki ekranda e, şunu söylemeyi unuttuk. Ekranın iki K destekli bir ekran olduğunu söylemek istiyorum. Super AMOLED bir ekran olup yüz yirmi hertz, yani yüz yirmi hertz bir yenileme hızını destekleyip, burası önemli, yüz yirmi bir hertz desteklerken diğer telefonlar gibi değil. Yani rakip kısmına baktığımız zaman işte, e, menüde gezerken, ne bileyim telefon içerisindeki yazılım işletimini kullanırken, yazılım işletim sistemini kullanırken Full H D'de yüz yirmi hertz'i desteklerken bu telefon, e, iki K'lık bir görüntüde yüz yirmi hertz'i işletim sistemini normal kendi içerisindeki işletim sistemini kullanırken desteklemekte. Bu da ne demek? Telefonun içerisindeki batarya kısmını gerçekten de tüketiyor demek. Bize bin dört yüz kırka üç bin iki yüz piksel oranında iki K'lık bir görüntü sunuyor. Batarya kısmına geri geldiğimiz zaman dört bin altı yüz miliamperlik bir batarya bizi karşılamakta dedim. Ve bu bataryanın gerçekten çok hızlı bir şekilde dolduğunu söylemem gerekiyor. Ama bu telefon için gerekli adaptörü sağladığınız zaman Bu telefonun istemiş olduğu adaptörü sağlarsanız kırk beş dakika gibi bir sürede, e, yani siz ortalama buna bir saat deyin, bir saatlik bir sürede bu telefonu tamamen şarj edebiliyorsunuz. yüzde yüz bir şarja getirebiliyorsunuz. Batarya kısmı böyleyken maalesef kutu içeriğine baktığımız zaman bu telefonun içerisinden, e, adaptörü çıkmıyor. Burada Xiaomi'nin Apple tarafına giden bir, e, yaklaşımı var. İşte Apple ne diyordu? E, işte çevreye daha duyarlı bir şekilde artık, e, işte şeyleri üretmeyeceğiz. Yani kutunun içerisine koymayacağız. Niye? Çevreye işte temiz tutalım vesaire. Şimdi Xiaomi de aynısını söylüyor. Çevreyi temiz tutmak adına bataryaları içerisine koymuyor. Arkadaşlar bence bu tamamen, e, yani artık fiyattan mı şey yapıyorlar, neyden şey yapıyorlarsa yani biz bunları, e, yemiyoruz ya. Bunlar tamamen saçmalık geliyor bana. Çünkü ben mesela şu an elimdeki telefona baktığım zaman hala micro U S B'li bir telefon kullanıyorum. Xiaomi'nin Redmi Note altı Pro telefonunu kullanıyorum. Ben bu telefona geçmek istesem, e, geçtiğim zaman kutunun içerisinden, e, şeyi çıkmıyor, adaptörü çıkmıyor, şarj aleti çıkmıyor. Gidip bir de ben bu şarj aletine parasını para vermem gerekiyor. Yani bunlar gerçekten de, e, çevreye duyarlılık açısından değil de biraz firmanın, e, fiyat bakımından kendisini rahatlatması gibi geliyor. Şimdi gidip bataryasını satın alacağız. Buraya eksi bir maliyet. Yani bunlar dezavantajı. Başında bahsetmiş olduğum ekrandaki bir dezavantajı var. Bataryasının yani, e, adaptörünün içerisinden, şarj aletinin içerisinden çıkmaması, bu da büyük bir dezavantaj. Onun dışında işte, e, içerisinden kılıfının çıkması, ne bileyim normal Xiaomi'nin sunmuş olduğu özellikleri yerine getiriyor. Batarya kısmında böyleydi. Bunun dışında ekstra bir şey söyleyemeyiz. Yani iki günlük bir ömrü bize sunmuyor. Tabii ki de telefonda hiçbir şey yapmazsanız telefondaki iki günlük, e, şarj ömrünü alabilirsiniz. Ama normal bir kullanımda işte bir günlük bir, e, kullanım ömrünü sunduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında hızlı şarj tarafına baktığım zaman elli wattlık bir hız, hızlı şarjı bize destekliyor ve, e, daha hızlı kısmına geldiğimiz zaman, yani o kırk beş dakikada bir saatte telefonun yüzde yüz şarj olmasına baktığımız zaman elli, e, elli beş wattlık bir, e, hızlı şarj destekli bir adaptörünüzün olması gerekiyor. Yani o kırk beş dakikalık zaman dilimini yakalayabilmeniz için elli beş wattlık tam bir elli beş wattı verebilen bir adaptörünüzün, e, olması gerekiyor. Gidip satın almanız gerekiyor veya elinizde bulunması gerekiyor. Son olarak fiyatına gelmek istiyorum. Bu telefon Türkiye fiyatına baktığımız zaman bize neye mal olacak? Yani bu telefon Türkiye'de resmi olarak Türkiye pazarında, Türkiye piyasasına satışa çıktığı zaman bu telefonun fiyatı bize neye gelecek? Bunlara değinmek istiyorum ve bu telefon şu anda Çin'de, e, kaç dolara çıktı? Bu telefonun şu anki oradaki baktığımız, e, yani Çin'de çıkmış olduğu fiyat dilimine baktığımız zaman Türk parasına vurduğumuz zaman bu telefon bize neye geliyor? Şu anki dolar kuruyla çarptığımız zaman bu telefon bize, e, oradaki satış fiyatına göre neye tekabül ediyor?
dört bin işte dokuz yüz yani beş bin liraya ortalama vurabiliriz. Şu an bu telefon gidip Çin'den almak isteseniz beş bin lira gibi bir fiyata alabileceksiniz. Bu telefonu beş bin lira gibi bir fiyata alabileceksiniz. İki versiyonu var dedik. İkinci versiyon ise yani on iki gigabaytlık RAM'li olan ve iki yüz elli altı gigabaytlık depo, depolama alanına sahip olan versiyonuna baktığımız ise baktığımızda ise bu telefonu işte beş buçuk beş bin altı yüz lira ile beş bin sekiz yüz lira arasında bu telefonu şu anda yurt dışından satın alabiliyorsunuz. Tabii ki ülkelerin kendi konumlandırmış olduğu fiyatlar var. Benim e, bu söylemiş olduğum fiyat dilimi telefonun çıkış fiyat birimi. Yani işte başka ülkeye, Avrupa'ya gidip de orada vergi koyulması, ne bileyim o başka bir ülkeye gidip de vergi koyulmasından bahsetmiyorum. Şu an bu telefonun e, yurt dışındaki, Çin'deki ana satış yerindeki fiyat diliminden bahsediyorum. Şimdi bizim Türkiye'de bu telefon benim tahminime göre Şubat ayında çıkacak ama e, bu Şubat ayında bu telefon resmi olarak satışa çıktığı zaman bu telefonun fiyatı ne olur? Tahminen baktığımız zaman bu telefonun fiyatı ne olur? Telefonun içerisindeki işlemciye baktığınız zaman gerçekten yüksek bir işlemci var. Ve bu telefonun şu anda rakip firmalarına baktığımız zaman, örnek veriyorum Samsung, Samsung'un S yirmi Ultra'larına baktığımız zaman on bin lira gibi bir fiyatlara halen görebiliyoruz. Ve bu telefonun içerisindeki işlemci, kamerası olsun, ne bileyim sunmuş olduğu özellikler bakımından telefonun daha üst olduğunu düşünerek ve Xiaomi'nin her zaman şöyle yapmış olduğu bir şey var ve şu an Türkiye piyasasında da ondan bence çok fazla rağbet görüyor ve tutuyor. Telefonun içerisindeki ekran olsun, telefonun içerisindeki kamera özellikleri olsun, işte RAM'i olsun, donanım özellikleri olsun ve tasarımsal özellikleri olsun. Bu telefonun fiyatı normal rakip firmalarına baktığımız zaman gerçekten çok yüksek seviyelerde oluyor. Hatta on beş yirmi bin lira gibi bir seviyeleri görebiliyoruz. Ama Xiaomi ne yapıyor? Yüksek seviyeleri sunup fiyatını düşük tutarak gerçekten de e, alıcıyı mutlu bir hale getirmeye çalışıyor ve gerçekten hedefini de tutturduğunu söyleyebilirim. Maalesef Çin'deki satılan fiyatla Türkiye'deki fiyatlar öyle olmuyor arkadaşlar. Bu telefonun Türkiye'de satışa çıkacağı fiyat dokuz bin lira ile on bir bin lira arasında olacaktır. İşte o dokuz bin liralık olan versiyonunda e, tahmini rakamlarım bu arada yine altını çizerek söylüyorum. Tahmini olarak söylüyorum. dokuz bin lira olan versiyonu e, işte o sekiz gigabaytlık RAM'i olan ve işte yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı olan versiyon olacaktır. İşte on iki gigabaytlık RAM olan ve iki yüz elli altı gigabaytlık depolama alanına sahip olan versiyonu olacaktır. Evet, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten e, bu telefonun sunmuş olduğu özellikler bakımından baktığımız zaman bu telefonun fiyatı Türkiye'ye geldiği zaman ne olacak? E, bunu yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Bugünlük bir videonun sonuna gelmiş olalım. Eğer bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bana bunu bildirebilir. Sorularınız varsa yorumlar kısmından bana bunu iletebilir ve kanala abone olarak Türkiye'nin en büyük bilim, teknoloji ve eğitim kanalı olma yolunda Eğitim, eğitim. Sesim biraz şey gitti. Eğitim kanalı olma yolunda sizlerle beraber yürüyeceğimi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu son cümleyi yapamıyorum yani. Olmuyor bu son cümle. Bu arada gözüm tam şura var ya, tam şu gözümün şurasında bak bir şeyler çıktı yine. Ee, görüntüde bir sıkıntı varsa affola. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet, sana bir şey söyledim.